Merhaba. Stout 5 litrelik bira kiti kurmuştuk ve şu anda ikinci bölümdeyiz. İkinci bölümümüzde.
Evet. 24. saatimizde bira kitimiz artık fermentasyona başladı. Ortam sıcaklığımız 22.3. Hava çıkışımız ufak ufak ilerliyor. Gayet güzel. Sorun yok. Evet, biramız da şu anda 21,5-22 derecelerde stabil şekilde tam 7 gün oldu. 7. günde gayet güzel hava çıkışımız istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Herhangi bir sorun yok. Yaklaşık 10. günde bir ölçüm alacağız. Tahminen de 11. günde şişeleme değerine ulaşacağımızı düşünüyorum.
Fermantasyon süresince ısısını sabit tuttuk. Bir yaz aylarındayız. Birçoğumuzun da kafasında yazın hava sıcaklığı çok fazla, bu yüzden de bira yapılmaz diye bazı forumlarda konuşmalar sürüyor. Ama bu forumlarda yazan kişilerin %90'ı hayatlarında bir kere bile bira yapmamıştır. Ya da bir kere amatör bir bira yapıp yani ulema olduğunu sanıp sürekli fikir beyan ediyor olabilir. Bu nedenle yaz aylarında nasıl bira yapılır, nelere dikkat etmeniz lazım, bununla alakadar da detayları verdiğimiz bir eğitim videomuz olacak. Aynı zamanda hazkatturkiye.com satış sayfamız eğitim alanı bölümümüze de bütün bu detayların hepsini tek tek ekleyeceğiz. İsteyenler okuyacak, isteyenler bölümün videosunu izleyip tüm detayları öğrenebilecek. Şu anda burada şişelerim dolu halde gazlama şekerlerini koymamızı bekliyor. Bundan öncesinde neler yaptık? Kısaca bir ona bakalım. Daha sonrasında da gazlama kısmına geçeceğiz.
Evet, stout biramızda ikinci haftamızı doldurduk. Artık fermentasyon tamamlandı. Ve bu noktadan sonra ne yapıyoruz? Dolum aşamasına geçeceğiz. Dolum aşamasına geçmeden önce ilk yapmanız gereken bütün her şeyinizi sanite etmek. Özellikle şişelerinizin sanitasyonunu çok güzel bir şekilde yapmalısınız. İlk temizliklerini PBW O2 ile yaptık. Arkasından sanitasyon sıvısıyla son sanitasyonunu yaptık ve hemen şişeleme aşamasına geçmek için mutfağımıza geldik. Şimdi biramıza bu noktadan sonra değebilecek her şeyi sanite edeceğiz. Şimdi birincisi hidrometre ve mezurumuz. Yaklaşık bir 10 dakikadır sanitasyon sıvısının içerisinde hidrometrem duruyor. Artık sanitasyon sıvısını boşaltıyorum. Ve bir numune alıp Son şişeleme değerinde miyim değil miyim ona bakacağım. Şişeleme değerimin neredeyse geçmek üzereymişim. Öyle yakaladım. 1005'teyim şu anda. Normalde 1010-1005 arası şişeleme değeridir. 1005 aslında ideal bir değer ama biz 1005'in biraz daha altına geçmişiz. Çünkü havalarımız biraz sıcak gidiyordu. Şu anda ortam sıcaklığımız 26-27 derecelerde, fermenter sıcaklığımız da 24 ile 26 arasında, yani sınırdayız. Aldığımız numune temiz ve bu yüzden bunu artık dökmüyoruz. Eğer şişeleme öncesinde aldığınız bir numune varsa ve bu 1010'un üzerinde 1020-1025'lerde ise şişelemeye geçmiyorsunuz. Aldığınız numuneyi de kesinlikle ve kesinlikle fermenterin içerisine dökmüyorsunuz. Bu musluğa gidiyor. Ama şu anda ben şişeleme aşamasında olduğum için ve numunem de temiz olduğu için kesinlikle ziyan etmiyorum ve bira şişemin içerisine gönderiyorum. Şimdi dolum yaparken dikkat etmeniz gereken, eğer böyle bir fermenter kullanmıyorsanız bir pompa yardımıyla dolduracaksanız kesinlikle ve kesinlikle bira şişesinin içerisine hava karıştırmadan dibinden dolum yapacaksınız veya yan yatırıp yanından çok hafif süzdürerekten dolum yapacaksınız. Üstten köpürte köpürte içerisine hava dolduraraktan şişeleme yaptığınızda birayı mahvedersiniz. Bunu unutmayın. Şimdi her ihtimale karşı musluğumun dışına ve sanite ettiğim dolum çubuğumun üzerine tekrardan bir sanitasyon sıvısı sıkıyorum ve musluğuma monte ediyorum. Sonrasında hava kilidimi çıkartıyorum. Böylelikle artık yukarıdan biraz daha hava alıp musluktan akmaya başlayacak. Şimdi görebilmeniz için ilk etapta biraz bir yukarı kaldıracağım. Dolum çubuğunun içerisine henüz gelmez. Siz bastırdığınız zaman bira gelmeye başlar. Ve gelen bira dipten dolar. Gayet yavaş ve hava karışmadan doluyor. Ve boğaz kısmına geldiği zaman doldurmayı bırakmak için aşağı doğru çekiyorum. Bir anda gazlama yapacak yer kadar seviyem kalıyor. Ve bunu kenara alıyoruz. Şimdi diğer bütün şişelerimizi tek tek dolduracağız ve gazlama şekerlerini koyup kapatacağız.
Yaz aylarında artık malum evin içerisinde tıkılmak istemiyoruz. Biraz dışarı çıkmak istiyoruz ve işte piknik alanları olabilir, güzel manzaralı yerler olabilir. Arkadaşlarınızla buluşmak istediğiniz yerler olabilir. Ev birası yapıyorsunuz ve biranızı yanınızda götüreceksiniz. Yanınızda götürdüğünüz zaman %90'ımız şişeden içmek isteyecektir. Ve ben de bunu düşünerekten şişeden içilecek hale getirdim biramı. Bu videonun içerisinde bu detaya tam olaraktan yer vermeyeceğim. Ayrı bir video içerisinde buna yer vereceğim. Çünkü videolarımız gitgide uzuyor. Çünkü detaylar çok fazla var. Biranızı kabataslak burada tarif edeceğim. Berrak bir şekilde ve şişeden içebilmeniz için. Ne yapıyoruz? Bira berraklaştırma jelatini veya bira berraklaştırma kiti kullanıyoruz. Bira berraklaştırma kiti kullandığınız zaman sıvı bir aktivatör eklenip 1 saat beklenildikten sonra toz bira çöktürücü içerisine konuluyor. Bu malzemeler fermenterin içerisine koyulduktan sonra fermenteri soğuk bir alana almanız lazım. Yani bir buzdolabı olabilir veya kontrollü bir ısı ortamı oluşturacağınız bir alan olabilir. Ve maksimum mayanızın uykuya dağılabileceği ısının altında olması gerekiyor. Yani kullanmış olduğunuz bira mayası 16 derecede uykuya yatıyorsa siz 15 derecelerde ya da 14 derecelerde fermentenizi soğutmanız lazım. Peki bu fermenteri dolabın içerisine sığdıramıyorum veya işte bir soğutucum yok diyorsanız yapmanız gereken en basit şey fermenteri evinizde bulunan en soğuk ortam, yani bir banyo olabilir veya bir küçük tuvalet olabilir. Oraya alıyorsunuz. Fermenterin sığabileceği kadar bir leğen ya da bir kova bulup fermenteri içerisine oturtturup çevresine bol miktarda buz ya da buzlu su, buz kaseti veya dondurulmuş su şişeleri koyup fermenterin soğumasını sağlıyorsunuz. Maksimum 3 gün boyunca fermenterinizi soğuk bir şekilde tutup daha sonrasında şişelemeye geçiyorsunuz. Bu aşamada çöktürücüler sayesinde biranızın içerisinde asılı kalmış olan mayalar, olumsuz maya tadına neden olacak çöküntüler, ölü mayalar ve protein parçalarıyla malt parçaları tamamen dibine iniyor ve cam gibi berrak bir bira elde edebiliyorsunuz. Ben de bu şekilde yaptım ve bu berraklığı bozmamak için de sıvı gazlama şekeri kullanacağım ve sıvı gazlama şekeriyle gazlayacağız. Ardından gazlanmasını bekleyip tadıma geçeceğiz. Sıvı gazlama şekeri de biranızın içerisindeki canlı mayanın çok daha hızlı beslenebilmesi için özel bir şeker. İçerisindeki dekstroz yoğunluğu normal toz dekstroza göre çok daha fazla ve bu yüzden de maya artık malzeme bırakamıyor ve içerisindeki şekeri tamamen yiyip çok güzel temiz bir gazlanma oluşturuyor ve dip tortu kesinlikle yapmıyor. Tabii bu biranın içerisinde kalmış olan çok ince bir malt parçaları var ki bu malt parçaları da gazlandıktan sonra şişenin dibine mutlaka inecektir ama bu açtığınız zaman havalanacak ya da biranızı bulandıracak kadar çok tortu oluşturmayacaktır. Bunu da dipnot olaraktan belirtmek istiyorum. Şişelerinizi tamamen sanite ettiniz. Kapaklarınızı da gene aynı şekilde tamamen sanite ettikten sonra steril bir şırınga kullanarak 50'lik ölçü şişelerinize 7 ml, 33'lük şişelerinizin içerisine ve 250'lik şişelerinizin içerisine de 5 ml sıvı gazlama şekeri koyuyoruz. Ve sıvı gazlama şekerinin görevini yerine getirmesi 15 ile 21 gün arasındadır ve 15 ile 21 gün arasında biranız mükemmel derecede gazlanacaktır. İyi bir biranın olgunlaşması için de en az 1-1,5 aya ihtiyacı var ki biz biramızı olgunlaşması için şişenin içerisinde en az bir ay bırakıyoruz. Bir ay boyunca oda sıcaklığında bırakıyorsunuz ve bir ayın sonunda bira şişelerinizi buzdolabına kaldırıp soğuttuktan sonra tadıma geçiyoruz. Gazlama şekerimizi koyarken ilk olaraktan şırıngamı açıyorum. Sonrasında gazlama şekerimi şırınganın üst kapağını çıkartacağım ve içerisine gazlama şekerimi dökeceğim. Bu çok yoğun bir şeker olduğu için kesinlikle alt ucundan hemen hop diye akmayacaktır. Şırıngamı ters tutup yukarı doğru bastıracağım. İçerisindeki hava çıkacak. Tamamen uç kısmına gelene kadar bastıracağım. Tamamen uç kısmına geldikten sonra bastırmayı çekiyorum. Şimdi içerisinde tam olaraktan 35 mililitre sıvı gazlama şekerim var. Bana 7 mililitre lazım 50'lik şişe için. Biramın içerisine tam 7 mililitre gelecek şekilde sıvı gazlama şekerimi gönderiyorum. Aynı zamanda bir de 33 şişe gazlayacağım. Bunun için de 5 mililitre yeterlidir. Çizgilerimden kontrol ediyorum ve 5 mililitre içerisine sıvı gazlama şekerimi gönderiyorum. Sonrasında dik olaraktan şöyle şişelerime dayayacağım ve dökülmesini engelleyeceğiz. Sanitasyon sıvısının içerisinde beklettiğim kapaklarımı üzerine yerleştiriyorum. Ve şişe kapatıcımla şişemi kapatıyorum.
Sonrasında gazlama şekeri yoğun olduğu için dibine çökecektir. Bunu ters çevirip bir miktar sallayacağım. Böylelikle gazlama şekeri içerisinde tamamen eriyecek ve dibine yapıştığı yerden kalkıp biramın içerisine karışacak. Bu esnada kapak iyi kapandı mı diye kontrol ediyorum. Herhangi bir sızıntı yok. Gayet güzel bir şekilde şekerimi de içerisinde erittim. Aynı işlemi diğer şişeme de uyguluyorum. Birkaç saniyelik bu şekilde sallayıp şekerin içerisinde erimesini sağlıyorsunuz. Bu kadar basit. Ve diğer şişemizi de gayet güzel bir şekilde gazlama şekerini koyduk. Fermentasyonda dikkat ettiğiniz gibi güneş görmeyen bir yere oda ısısında olacak. Oda ısınızın mümkün olduğunca 20'li değerlerin üzerinde olmasına dikkat edin. Mayanın uyuyabileceği değerlerde gazlamaya almayın. Zaten maya uyuyacağı için gazlamayacaktır. Bu yüzden de oda ısısında 20 ile 28 derece arasında bir sıcaklıkta bırakacağız ve en az 15 gün sonra biralarımız gazlanmış olacak. Dolum işlemi bittikten sonra şırınganızı tekrar yıkayıp sanite edip kullanmaya çalışmayın. Şimdi ben bu önerileri yaptığım zaman bazı kişiler bunları yanlış anlayabiliyor. Diyor ki ya bunun diyor amacı sadece diyor ürün satmak. Aslında bu ürünleri istediğiniz yerden alabiliyorsunuz. Sadece sıvı gazlama şekeri bizim patentimiz altında ve marka tescilimiz altında olduğu için bir tek bizden alabiliyorsunuz. Geri kalan kapaktır, kapatıcıdır, odur budur istediğiniz yerden alabilirsiniz. Yani amacımız bu ürünleri satmaya çalışmak değil. Size doğru yol göstermek ve doğru yol gösterirken de bazı yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Bu sıvı gazlama şekerini koymuş olduğunuz şırıngayı siz yıkayıp sanite edip tekrar tekrar kullanmaya çalışabilirsiniz. Ama bu steril bir şırınga ve steril şırıngaları bir kere yıkayıp temizledikten sonra içindeki plastik yapı bozulacak ve ileri geri hareket edilmesi biraz daha zorlaşacak. Rahat bir şekilde tam net mililitresinde ürün alamayacaksınız. Ve siz bastırırken tutukluk yapacak, sertlik olacak, fazla gelecek ya da içinde sıkışacak, tekrardan çekemeyeceksiniz derken işinizi aksatacak ve sinirlenmenize neden olacak. Bu yüzden de yapmanız gereken şey bir steril ürünü bir kere kullanıp daha sonra atmaktır. Yani olması gereken budur. Bizim de önerimiz bu. Uymak isteyen arkadaşlar uyabilir, uymak istemeyen arkadaşlar da kendisi deneyimleyebilir. Evet, sıvı gazlama şekerlerimizi bütün şişelerimizin içerisine koyduk. Tamamen diplerinden erimesini sağladık. Son bir iki tane şişem kaldı. Onları da gene aynı şekilde biraz bir çalkalayacağım ve böylelikle gazlama şekeri içerisinde hızlıca eriyecek ve gazlanması için biramızın içerisine karışmış olacak.
Şimdi bu hobide bazı yanlış anlaşılan taraflar var. Nedir? Bu kadar uğraştıktan sonra ne gerek var? Hazır alır içeriz diyenler var. Şişe temizlemeye bu kadar önem gösterilir mi? İşte ne gerek var? İşte bulaşık makinesine atalım temizleyelim diyen arkadaşlar var. Herkesin ağzı var, bir şeyler diyebilir. Yani olması gerekenleri biz size izah ediyoruz. Nedenlerini de belirtiyoruz. Bu bir hobi. Model uçak, model gemi yapanların yapmış olduğu da bir hobi. Ki aylarca, haftalarca uğraşıp bir model yapan kişiler de var. Ya da şu an günümüzün şartlarında ve günümüzün teknolojisinde 3D baskı cihazlarıyla 3D modelleme yapanlar ve baskı alan arkadaşlar da vardır. Onlar da bu işin eziyetini bilirler. En basit bir 3D modellemenin saatlerce ya da günlerce baskı aldığını çok iyi biliyoruz. Doğal olaraktan bu da bir ev yapımı bira hobisi. Yani ev yapımı fermantasyon olayı. Her işin bir zorluğu, kolaylığı var. Bu işi bir zorluk olaraktan görüyorsanız zaten bu hobi değildir, eziyettir, yapmayın. Bazıları diyor ya çok diyor iticisin. Yok efendim çok diyor gıcıksın vesaire, ıvır zıvır, çok ukalasın diyen birçok kişi oluyor. Diyebilirler, ben aldırış etmem. Açık ve net. İticiysem iticiyimdir. Sevenimiz de var, sevmeyenimiz de var. Ama doğruları söylemek iticilikle yargılanmaksa ben itici olmaya devam edeceğim. Bu hobide de işin cilveleri şişe temizliğine ayıracağınız bir saat, dolumu vesairesi, fermantasyon için beklemeniz, sabretmeniz, fermantasyon ısısını kontrol etmeniz. Yani bu biralar sizin çocuğunuz gibi. O fermenter sizin çocuğunuz gibi. İlgi bekliyor. Aldım, karıştırdım, içerisine mayayı koydum, haydi yallah hop hop geldi bira oldu diye bir şey söz konusu değil. Yani öyle bir şey olsaydı zaten biz bu kadar uğraşmaz, bu kadar malzeme, ekipmanla uğraşmaz veya bu kadar saatler verip video çekmezdik. Aldık, karıştırdık, oldu, 10 gün sonra şişeye koyduk, süper bira içtik derdim. 5 dakikalık video yapardım, çeker giderdim. İki de şaklabanlık yapardık, güzel bir hatun yanımıza alırdık. İzlenmelerimizi de arttırırdık, oldu bitti, size ne o? İşte bira yaptık. Değil, amacımız size bu hobiyi dört dörtlük ve eksiksiz bir şekilde öğretmeye çalışmak. Ben elimden geldiğince eğitim videolarımı yayınlıyorum. Her tarifimde de bol bol detay veriyorum. Videolar her ne kadar uzasa da elimden geldiğince eksiksiz bir şekilde size bunları lanse etmeye çalışıyorum. Şimdi sıra geldi biralarımızın gazlanmasını beklemeye. Şişelerinizi oda ısısında bırakıyorsunuz. Oda ısısı 21 ile 28 derece arasında olabilir. Güneş görmeyen bir yerde stabil bir şekilde bırakacaksınız ve en az 15, en fazla bir ay içerisinde mükemmel gazlanmış hale gelecek. Biz bunun tadım videosunu, videomuz çok fazla uzadığı için Ayrı bir partın içerisinde vereceğiz. Ayrı bir partın içerisinde Stout kitimize, American Pale kitimize, Belgian kitimize ve Pilsner Gold kitimize dördünü birden hepsini birleşik bir tadım videosu yapacağız. Onu ayrı bir video olaraktan yayınlayacağız. Hepsinin gazlamalarını da tek tek göstereceğiz. Şu anda sıvı gazlama şekeri kullandık. Şişeden içilebilecek hale getirdik ve sonucunda bizi çok iyi bir şekilde tatmin edeceğinden eminiz. Eminim siz de denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz ve doğru bir şekilde bu hobiyi yapmaktan siz de benim kadar zevk almış olacaksınız. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.